Yaşasın 1 Mayıs! Yaşasın 1 Mayıs!
Yalova'da 1 Mayıs İşçi Bayramı kutlandı. Yeni tip koronavirüs salgını nedeniyle tam kapanma kararı alındı. Bu nedenle 1 Mayıs İşçi Bayramı kapanma öncesi gerçekleştirildi. 15 Temmuz Demokrasi ve Cumhuriyet Meydanı'nda gerçekleştirilen programda İşçi Bayramı kutlandı.
Yaşasın sınıf dayanışması!
Etkinliğe DİSK, KESK, Eğitim İş, Hacı Bektaş-ı Veli Vakfı, Cem Vakfı, Mor Dayanışma, Kadın Meclisleri, ADD, CHP, HDP, Sol Parti ve EMEP temsilcileri katıldı. Burada ilk konuşmayı Eğitim Sen Yalova Şube Başkanı Özgür Girişen yaptı.
Geçen yılki 1 Mayıs'ta da söylediğimiz gibi kapitalizm öldürüyor. Kapitalizm öldürür. Bu salgın koşullarından önce de kapitalizm öldürüyordu. Ama salgınla daha çok ayyuka çıktı belki de.
Ardından Eğitim İş Şube Başkanı Mustafa Aşina ile Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri Sendikası Yönetim Kurulu üyesi Fatma Kayman konuşmalar gerçekleştirdi.
On yıllardır dünya halklarına sınırsız bir emek ve doğa sömürüsü, savaşlar, ekonomik krizler, artan işsizlikler, yoksulluk, işsizlik dışında hiçbir şey sunmayan bu düzen Covid-19 salgınıyla insanlığın geleceğini tehdit ediyor.
Akıl ve bilim dışı siyasi yasaklara değil, aklın, bilimin ve mücadelemizin gereklerine uygun olarak hareket ediyoruz.
Konuşmaların ardından etkinlik sona erdi.